Cevizler 4 yıllık. Bu cevizler ilk getirdiğimiz ceviz 4 yıllık. Araya birkaç sene bunlar 2 yıllık oldu. Bu sene 2 yılı tamamladı. Aslında bir yıl sonra araya dikim yaptık ama pişman oldum. Efendim? Müdürüm bu kendi tamamı Adilcevaz'dan getirilme fidanlar.
Nereden getirdiniz?
Bunları Adilcevaz'dan getirdik. 4 yıl oldu bir kısmı. Zaten her yıl ilaveler yapıyoruz işte 100-150 fidan diye. Dördüncü yıl oldu bu en büyükleri. Burası daha önce hani çok fazla ağaçların bulunmadığı yer, kurak bir yerdi.
Belli zaten belli.
Sulamasını biz kendimiz yine hepsini damlama sulama yöntemiyle suluyoruz. Damlama sulamayı da biz 100 tonluk bir havuzu yine yukarıda taşlarını Akan köyünün öbür tarafında, Civyan tarafından getirdik hepsini. Şu karşı tarafta da zaten dikkat ederseniz hepsi onu bakıyor. Şu karşı taraf zaten dikkat ederseniz ekşi elmaların arası domates ve biber var.
Ama hocam şey düşündüm, iyi düşünmüş. Mesela bu sallama var ya.
Evet hocam.
Biraz sıkıntı olur.
Ama şu su azaldığında her bir sırayı bağımsız sulayabilmek.
Ha.
Yani burada yaklaşık kaç? Bir 150 ayrı vana sistemi var. Ana vanalar var burada yine. 3 farklı yerde su alıyor bizim.
İyi düşünmüşsün.
Hem yukarıdan biz istediğimizde dereden su verebiliyoruz. Hem havuzdan alabiliyoruz.
Vay be.
Hem kaynaktan alabiliyoruz.
Her vayette düşünülmüş.
Bunların hepsinde ayrı ayrı su alınabiliyor.
Düşünülmüş. Vay be.
Burada bir erik ve çiçekleri. Bir de halis var burada. Ayva ve
Bütün filan yapın.
burada yoğunluk bahçede ceviz olmak üzere ama diğer meyve çeşitlerinden de her birinde mutlaka var.
Siz buralısınız, bir bahçeli ev olaydı.
Erik, elma, yine armut, kayısı, dut, ayva, yani birçok kiraz. Bunların tamamında biz fidanlar koyduk. Yoğunluk ama ceviz üzerine. 2013-14 yılında Doski Vadisi'ne gezmeye gittik öğretmen arkadaşlarla. Orada ben çok büyük ceviz ağaçları gördüm. Yüzlerce yıllık böyle çok büyük ceviz ağaçları. Oranın doğası, yeşili gerçekten çok hoşuma gitti. Bizim köyleri düşününce şimdi çorak topraklar, kuru topraklar.
Biz kendi topraklarımızı neden bu şekil yeşillenmesin diye düşündüm ve burada biz bahçe kurmaya karar verdik. Sulama sistemini biz öncelikle hallettik. Sulamada 100 tonluk bir havuzu kaynak suyundan, yer altından çıkan kaynak suyuyla hallettik. Havuzu yaptıktan sonra Adilcevaz'dan özellikle ceviz ağacı, çünkü ceviz hem fiyatı yani ekonomik değeri olarak çok iyi bir fidan, hem kalıcılığı yani çabuk bozulmayan bir fidan. Bu yönüyle biz daha çok ceviz ve kayısı üzerine düşündük. Geldik, başladık her yıl 100-150 cevizle bu şekilde 4-5 yıldır cevizleri dikiyoruz. Ve büyük bir bahçe oluştu şimdi. 600'e yakın ceviz ağacımız ve az da olsa diğer meyve türlerine biz diktik. Sulamayı da damlama sulama sistemine dönüştürdük. Çünkü gün geçtikçe sular azalmakta. Özellikle ülkemizde bu kuraklıkla mücadele konusunda biz suyun israf olmaması için damlama sulamayı seçtik ve havuza bağladık. Her gece işte 50-60 ağaca biz bağlayıp bu şekilde sulamayı yapıyoruz. Su israf olmuyor. Bu en güzel yönlerden yine başka bir şey. Biz burada sadece yaşadığımız süre içerisinde değil. Şimdi Doski Vadisi'nde gördüğüm ağaçlar bizden öncekilerin diktiği ağaçlar ve biz yiyoruz. Biz de dikeceğiz ki bizden sonra gelen nesiller bundan faydalansın. Yani biz sadece yaşadığımız dönemi düşünmeyeceğiz. Bizden sonrasında düşündük ve bu şekilde bir çalışmaya başladık. Okuldan çıkışta buraya bahçeye geliyoruz. Ağaçlarımızla ilgileniyoruz. Özellikle yaz tatilinde bizim için çok güzel zaman geçirme süreci ve alanı oluyor. Bundan mutluluk duyuyoruz. Gelip gören arkadaşlar ya da çevremizdekiler hoşlarına gittiğini belirttiklerinde bu bizim için ayrı bir motive kaynağı oluyor. Bu şekilde biz inşallah çalışmalarımıza devam ediyoruz. Okulda biz öğretmenliğimizi yapıyoruz. Boş kalan zamanlarımızı köye gelip bahçemizde çalışmakla geçiriyoruz. Okulda öğretmeniz, köyde çiftçiyiz. Üretmeye devam edeceğiz. Daha önce bu fidan diktiğimiz alanlar daha önce hayvanların sadece otlak alanı iken şu an biz yüzlerce fidan ekerek yeşil bir vadiye dönüştürdük, yeşil bir alana dönüştürdük. Bu hem bizim hem diğer canlıların yaşam kaynağı alanı oluyor. Bu da bize ayrı bir mutluluk veriyor.
Burası daha önce ağaçsız bir yerdi fakat yıllar içerisinde yeşillendirdik. Şu an yemyeşil bir yer olmuş. Artık insanların gelip piknik bazen yaptıkları bir alana dönüştü. Daha birkaç yıl sonra çok daha güzel bir yere dönüşecek ağaçlar bir 5-6 yıl sonra büyüdüklerinde. Vaktimizi burada tam verimli ve dolu geçiriyoruz. Şuradan, şuradan ve aşağıdan. Toplamda 6 hepsi damlama sistemiyle beraber. Haziran'ın 10'unda, 20'sinde o civarlarda. Biraz geç.
Bizim orada Mart'tan atılıyor.
Hocam şu araba gelip şu yoldan şöyle geleceğiz. Önce hani hayvanların otlakladığı bir alandı. Ağaçsızdı. Çöl yani kuru kuru bir yer. Biz zamanla hani fidanları aldık. Sürekli de arttırıyoruz. En çok ceviz dikiyoruz. Çünkü ceviz uzun ömürlü ve piyasa değeri çok daha yüksek bir ürün olduğu için cevize yöneldik. Zamanla bizim bunların sayısını 1500-2000'e çıkarma gibi bir projemiz var. Şu an 600 küsur ağacımız var. Müdürüm hemen bakabiliriz isterseniz.